Fenerbahçe'nin kadrosunu düşündüğünüzde, bizim kadromuzu düşündüğünüzde arada çok ciddi kabul etmemiz gereken farklılıklar var. Ee, bugün oyuna girmeyen oyuncuları birçok e, takımda, büyük takımda bile oynayabilecek oyuncular Fenerbahçe'nin. Çok güçlü bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Yani buraya kadar elli beş maç onlar da oynadılar ama yani çok daha derin bir kadroyla mücadele ettiler. Benim oyuncu grubumda kendi güçlerine göre çok iyi mücadele ettiler. Elinden gelen her şeyi yaptı oyuncularım. Ben genel değerlendirmemiz gerekir ise e, yani maçın senaryolaştırdığımız kısmını kırkıncı dakika uygulamaya başladı benim takımım. Fenerbahçe'nin savunma arkasındaki vermiş oldukları boşlukları ben üç gün boyunca arkadaşlara çalıştırdım. Ama maçın başından itibaren merkezi oynadılar, merkezi zorladılar. Fenerbahçe'nin en güçlü olduğu yeri e, anlatmaya çalıştım. Ama yine de burada benim tabii ki kendi üstüme almam gereken bir sorumluluk var. Demek ki ben tam anlatamadım arkadaşlarıma, buradaki oyuncu kardeşlerime. E, iki tane de maç oynamıştık aslında Fenerbahçe ile benzer. E, ki bence ligdeki maçlarda bugün oynadığımız performanstan çok daha iyi bir performans sergilemiştik. Bugün benim için bir hayal kırıklığı var. Finali kaybettiğimiz için. Oyuncu arkadaşlarım adına hayal kırıklığım var. Finale oynamak e, senede bir kere nasip olan maçlardır. Onu oynamak için de anları doğru oynamanız gerekir. Ben e, kendi adıma, oyuncularım adına üzgünüm ama hayat devam edecek herkes için. E, Fenerbahçe'yi bir kez daha tebrik ederim. E, çünkü gerçekten e, yani o an üç tane yapabilirdim. yedi tane yapma hakkım olsaydı yedi tane yapabilirdim. E, oyuncu özelinde değerlendirmiyorum hiçbir zaman. Bu bir takım oyunudur. Ama e, takımın maça iyi başladığını düşünmüyorum. Hata yaptıktan sonra da kırıldılar. E, bir e, hamle yapmam gerekiyordu. E, özellikle söylediklerimi özelinde değerlendirmeyen oyuncuları tercih etmek zorunda kaldım. Yoksa o üç oyuncu kadar bir üç dört tane de oyuncu değiştirme hakkım olsa yapabilirdim. Bugün kesinlikle finali kazanmayı hak eden taraf Fenerbahçe'ydi. Oyunun başında bizim e, çok basit hatalarımıza bağlı e, pozisyonlara girdiler ve bunu değerlendirdiler. Biz dersimizi iyi çalıştığımızı düşündüğümüz bir maç öncesinde böylesine basit hatalarla e, geriye düşmek, takımımızın da elli beş maç oynamış gerçeğini kabul ettiğimizde bu kırılgan yapıyı e, son dört beş hafta toparlamıştık ama e, bu maça yansımalarını gördük. Hamle yapmaya çalıştım otuzuncu dakikadan sonra. Oyun biraz daha bize geldi. Pozisyonlara girer gibi olduk. Yine Fenerbahçe etkili gelmeye çalıştı. Yani maçın genelini değerlendirmem gerekirse finali hak eden taraf kazandı. Oyuncu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum. Ellerinden gelin, geldiğince kendi potansiyellerince çok iyi bir sezon geçirdiler. Ligi yine ilk beşte bitirdik ama ne yazık ki Avrupa Kupalarına gidemedik. Avrupa Kupalarında son on altıya kaldık. Bugün de finalde Fenerbahçe'yi kaybettik. Ee, genel anlamda maçla alakalı söyleyebileceğim sözler bunlar.